Po marrin çështjen e Berishës.
Po.
Edhe po
I will go
Yes.
Look, look.
Yes.
Go.
Okay. And they the bus
thirty, thirty euro for the pay to ticket.
Okay.
Maximum thirty euro.
Okay.
Ku i gjetën patatinat e Arilenës ta?
A kisha me vete në, në atë furgonin, tash edhe nuk i marrim me vete këta ta ti paguajnë nga rrugën.
Po ku do vend ta çora tash?
Në pazar.
Oh, sa bukur.
Ja marrë shtyre do valla, mire.
Po, po, po. Uh, sorry, pazar, go there. Okay, thank you.
Friends, friends.
Vai lart jo se mbush shejtani.
So steep.
Yeah, super.
Most beautiful city in Albania.
Amore, Arben!
Wow.
Poli Arben.
Yeah.
Wow.
It's great.
Great.
Fantastic, fantastic.
Great.
I like this place. It's magnific.
Good police.
<laughs>
Good.
Oh. Gëzuar.
Why not? I go walk.
You go?
Yeah, go.
No, really, because you need like a car or something to get at some point, and then
Yeah. Okay. Peut-être que je vais les laisser dans un. Je me, je me disais les laisser dans un bocal et tu sais, mettre de la lumière dans ce bocal, enfin faire un truc quoi, tu vois. Hello.
Là, le.
Bugün on beş Eylül. Dün Berat'ta son dakika karar verdim. Normalde Tiran, İşkodra, Kotor yapacaktım ama burayı da bir göreyim dedim. Gjirokastër ve Sarande. Yalnız dün yüz elli kilometre yolu dört, dört saatte geldik. Çok zor bir yol. Bir gün kaldım Gjirokastra'da. Sarande'ye gitmeyeceğim. Hava çok sıcak. Deniz kenarı, nemli, kalabalık. Onun için yani yaptığım iş değil aslında da. Arnavutluğun en üstünden, kuzeyinden en altına geldim. En güneyine. Yunan şey sınırı, Yunanistan buradan çok yakın ya. otuz kırk kilometre, elli kilometre. Yani neredeyse Türkiye'ye yaklaştım. Şimdi tekrar bir gün kaldım. Sabah bindim Gjirokastra'da bir dolmuşa. bin iki yüz lek Tiran'a gidiyoruz. Tiran'dan da İşkodra düşünüyorum. Bakalım onu orada karar veririz. Tiran'a bir gidelim de. Yol bayağı uzun. Aslında yol kısa da Arnavut'ta uzun. Şu anda güzel bir yolda gidiyoruz. Ama bu, bu yol hep böyle gitmeyecek. Biraz sonra berbat olacak. Şimdi Gjirokastra'da dün hızla gezdim. Kaleye çıkmadım. Kaleye kadar tırmandım.
Ne söyleyelim Gjirokastër'ya? Klasik, turistik dışlardan görünüşü bir şehir. Ama şehir çok eski. İnsanlarla konuştuğun zaman şehrin derinliğini anlıyorsun. Ya bak unuttum, dün akşam bizim neydi ismi ya? Muçi, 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 soyadı Muçi de Arnavut karı kocanın işlettiği lokantaya gittim. Hiç kimse yoktu. Hiçbir tane müşterisi yoktu. Aslında oturmaya da niyetim yoktu ama iyi ki oturmuş. Ondan sonra oturduk. Bayağı da bir pazarlık ettik. Mahsus pazarlık ettim ki kovsun beni diye. Ha, ne desem kabul etti. Ya fiyatta da çok öyle fiyat konuşmadık da. Neyse bir peynir peynir yaptı. Salata, grek. Üç tane de rakı içeyim dedim. <laughs> Yani üç rakı ben içtim. Hesaba yazdı. Dört, dört tane de ısmarladı. Artık kalkarken aile gibi olduk. Hesap veriyorum, almıyor. Gerek yok diyor lan. Ya zorla beş yüz leki zorla bıraktım. Yani masa, masadaki içtiğim rakı zaten yedi yüz sekiz yüz lek tutardı. Böyle insanlar konuştuk çat pat. Yüzlerce yıldır burada yaşayan bir aile. Buranın yüzde yetmişi Müslüman, yüzde otuzu Ortodoksmuş. Ama buralarda hiçbir sıkıntı yok. Geçmişte de olmamış. Dün Berat'ta da aynı şeyle karşılaştım. Her şey, herkesin evi, barkı sapasağlam duruyor. Camiler, kiliselere kimse birbirinin e, şeyine dokunmamış. İbadethanesine saygılı. Onun için çok sağlam kalmış. Evler falan çok güzel. Kaldığım otel, hostel mükemmeldi yani. Of, su da çok güzel bu arada. Tertemiz, görüyor musun? Tertemiz. Neredeyse yani bir gün daha kalayım dedim hostelde de güzel insanlarla tanıştım. Akşam bir Meksikalı delikanlıyla sohbet ettik epeyce bir. Ee, oğlumun yaşında. Sabah da bir Fransızla sohbet ettik. Güzel, en azından e, insan tanıdım. Ama e, klasik şeyin, kalenin olduğu yere sevmedim. Çok bizim tatil kasabaları var ya. Hediyelik eşya, hediyelik eşya her taraf. Boğmuşlar, akşam bir tane doğru oturacak yer bulamadım. Neyse, tek buradan üzüntüm şey almayı unutmuşum, magnet. Gjirokastër magnet. Onu alıyoruz ya her yerden. Neyse, bu çok uzadı. Şu anda minibüsün içindeyim. Haydi.